Hele, hele diş göster kızım. Diş göster onu bakayım. Hırla bakayım. Hırla bakayım. Hani sen dişini fırçaladın mı? Hani sen dişini fırçaladın mı? Sen dişini fırçaladın mı? Bakayım dişlerine. Diş göster bakayım. Diş göster bakayım. Evet fırçalamışsın. Tamam. Tamam fırçalamışsın. Tamam fırçalamışsın kızım. Aferin. E fırçalamışsın dedim tamam. Bir şey demedim. Hele diş göster bakayım ona. Diş göster bakayım, dişlerini fırçaladın mı? Tamam fırçalamışsın. Beyaz. Tamam. Dişlerin beyaz tamam. Be- beğendim beğendim. Ama bir dahaki sefere tam beyazlat. Hele üst, üst dişini görmedim. Üst dişini görmedim. Bir göreyim bakayım. Bir göreyim. Senin üst dişini bir göreyim. Diş, gö- diş göster bakayım. Diş göster kızım. Hani göster, bir dişini göster. İyi, fena değil, fena değil, fena değil. Tamam. Akıllısı, akıllı kızımsın. Tamam, akıllı kızım benim. Bir tanem benim. Senin gobişini yerim, gobişini.